Selamun aleyküm arkadaşlar tekrardan. Fişimizi de taktık ekran kartımızın. Sonra klavyemizi taktık, mouse'umuzu da taktık. Güç kaynağımızın power'ını taktık. Emre takılı. Bakalım çalışacak mı? Start düğmesine basıyoruz. Fan e, dönmeye başladı. Şimdi monitörümüzde görüntü geldi mi? Bakacağız. Böyle yazıyorsa bilin ki e, şu şeyi söküp takmamız lazım. Bu modellerde böyle. Otomatik geçmesi lazım. Arkadaşlar, görüntümüzü aldık. Windows on nasıl yapacağız bunu göstereceğim. Şimdi F bir tuşuna basalım. E S C ya da F ona. Klavye uzaktan görmüyor. O yüzden şunu alalım. Şunu da buradan alalım. Burası karman çurman oldu. Bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Şunu şuradan bir kurtaralım. Şimdi masamızı aldık. Bunu buraya koyduk. Şimdi arkadaşlar klavyemizi takalım tekrardan. F on tuşuna basalım ya da reset atalım. Yok. Görmüyor. Ne yapacağız? Bilgisayarımızı kapatıp direkt yeniden açacağız. Açalım. Şimdi çalıştı. E S C E S C ya da F on bir F on bir C D mi var acaba ağzında? Diyor, basıyoruz. Gelmiyor. Görüntü var ama düğme çalışmıyor. Ee, o zaman kapandı. Ee, şimdi başkasını takıyoruz. Basıyoruz.
Tıt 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 diyor. Yani RAM'in biri çakışma yapıyor arkadaşlar. Bu hata RAM'den.